Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere bir halka arz ilk işlem gününden itibaren kaç tavanda ne kadar kazandırır? Birçok arkadaşın merak ettiği bir konu. Ne şekilde hesaplama yapılır? Hisse ne şekilde değer kazanır? Size bunlardan bahsedeceğim. Örneklerle tabii. İlk önce yeni halka arz olmuş ve halka arzı sonuçlanmış Mega Metal'den bahsedelim arkadaşlar. Şimdi Mega Metal ne yapmış arkadaşlar? Halka arz fiyatı 28 lira 30 kuruş olarak bireysel eşit dağıtım olacak şekilde dağıtılmış arkadaşlar. Ne vermiş? 13 lot vermiş değil mi? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Önceden bunu hesaplamak gerçekten zordu. 13 lot vermiş. Önceden bunu hesaplamak gerçekten zordu. Şimdi artık bu uygulama sayesinde kolay. Şimdi arkadaşlar 28 TL 30 kuruş değil mi? 13 lot verdi. Evet, bakın sermaye fiyatı çıktı. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken husus. Şimdi bazı arkadaşların yanıldığı. Şimdi birinci tavan günü görüyorsunuz arkadaşlar. 367 TL'nin %10'u. Ne yapar? Hemen hemen topladığınızda 405 TL. İkinci tavan günü ise bu sefer 367 TL'yi baz almaz arkadaşlar. 405 TL'nin %10'u yani katlaya katlaya gider. Hemen hemen bir hisse 7 ve 8. tavan gününde arkadaşlar %100 kar bırakır. Tabi bu illaki 7-8 tavan gidecek diye bir kaide söz konusu değil. Belki bir tavanda bozar, belki iki tavanda bozar, belki üç tavanda. Bu tamamıyla kişilerin ve kurumların satışına bağlı bir durum arkadaşlar. Siz illaki bir hisse aldınız, ben oh 7-8 tavan yapacak gözüyle bakmayın. Belki daha fazla da yapar. Belki 10 tavan hisse, 10 tavan yapan hisseler yok mu? Geçmişte var. Kendinin 10 katı kazandıran hisseler var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve diğer anlamanız açısından diğer hissemize geçelim, örneğimize geçelim arkadaşlar. Mega Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bu şekildeydi. Şimdi ise Kuzeyboru diyelim arkadaşlar sırasıyla. Bu hissemiz 36 lira 20 kuruştan eşit dağıtım olacak şekilde bizlere halka arz olmuş ve halka arz sonuçlarında 7 lot yani 253 TL gibi bir tutar bizlere bırakmış. Şimdi bunun da hesaplamasını yapalım arkadaşlar. Şimdi geliyoruz tavan serisi seçeneğimize. 36 lira 20 kuruş bir lotumuzun yani İlk işlem gününde bir lotumuzun fiyatı 7 lot dediğimizde sermayemiz 253 TL. Bakın arkadaşlar, bu hissemize de bu şekilde ilk gün ne yaptı? 253 TL'nin %10'unu baz aldı. Hisse fiyatımız da bakın arkadaşlar 36 liradan nedir? 36 liranın %10'u nedir? 3.6, 3 lira 6 kuruştur değil mi? 60 kuruştur. Bakın hemen ekleye ekleye gidiyor. Katlaya katlaya gidiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Siz de girdiğiniz halka arzları bu şekilde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın 7 ve 8'in tavan gününde hemen hemen, hatta 8'in tavan gününde 253 TL'lik sermaye 40 lira gibi ekstradan değer kazanıyor arkadaşlar. Yani 7. tavanda hemen hemen bir hisse eğer 7 tavan giderse halka arzımız ne oluyor? Kendisi kadar kar bırakıyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim diyoruz. Ve bir diğer halka arzımız olan Sur Yapı tatil evlerine geçiyoruz. Bu da arkadaşlar 49 lira 18 kuruştan eşit dağıtım olacak şekilde halka arz oldu. 10 lot kişi başı lot bıraktı arkadaşlar. Bunu da hemen hesaplayalım. 49 lira 18 kuruşu aklımızda tutuyoruz. Tavan serisi diyelim arkadaşlar. 49 lira 18 kuruş. Kaç lotumuz vardı? Kaç pay bıraktı? 10 lot. Bakın arkadaşlar 491 TL 80 kuruş hemen sermaye çıktı. Bu da ilk gün 491 TL'nin %10'unu aldı. İkinci tavan gününde, yani ikinci tavan gününde 54 TL yani 541 liranın %10'unu ekleye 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 gidiyor. Bakın arkadaşlar 7. tavan gününde hemen hemen ne yaptı? Hissemiz iki katını buldu. Ve bir de arkadaşlar şunları da unutmayın. Bazı arkadaşların yaptığı hata şu arkadaşlar, eğer bir hissede bozmazsanız zaten katlaya katlaya gider. Bazı arkadaşlar kar realizasyonu yapıyor kendi açısından. Belki haklı sebeplerle yapıyorlar. Belki paraya ihtiyaçları oranda yapıyorlar. Şimdi eğer ben burada diyelim ilk gün tavan oldu değil mi? 541 TL'nin ben 41 TL'sini alsaydım artık birinci tavan, ikinci tavan gününde de 491 TL'nin %10'u olarak başlayacaktı ve kar ala ala gitseydim ben 7. 8. tavan gününde hissenin iki katına ulaşamayacaktım. Ki eğer 7-8 tavan giderse. O yüzden arkadaşlar eğer o hissede kalacağım diyorsanız karlarınızı toplamayın. Bir bakın hisse ne kadar gidiyor. Belki ikinci tavanda bozacak, belki üçüncü tavanda bozacak. Bunu bilemeyiz. Bunu o anda alış satışa göre, yani kurumların ve biz bireysellerin yaptığı satışlara göre baz alınıyor arkadaşlar. O yüzden benim yaptığıma göre ben ne yapıyorum? Hisse girdi arkadaşlar. Bekleyebildiğim kadar bekliyorum. En azından karımı alıp çıkacaksam da o şekilde kar realizasyonumu yapıyorum.
Diyorum ve bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir de geçen gün duyduğum bir haberlerde duyduğum ve bizler için önemli olan bir konudan bahsedeceğim. Arkadaşım bir tanesi bu coin borsasından arkadaşlar 400.000 TL krediyle giriyor ve arkadaşlar al sat yapa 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 5000 TL'lik bir payla çıkıyor. Gerçekten 395.000 TL zarar, gerçekten acı bir kayıp. Ben her zaman diyorum, ben kendim de temettü emeklisi olma yolunda gidiyorum ve aydan aya eğer yapacaksanız da kendinizi sarsmayacak şekilde kredi çekmek isterseniz de çekin. Ve her zaman diyorum ki sepet en iyisidir arkadaşlar. Tabii ki de bu size kalmış bir şey. Siz isterseniz bir hisse istediğiniz kadar para basabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey ama arkadaşlar bu şekilde kredi çekip de hayatı mahvolan insanlar da söz konusu. Özellikle ve özellikle yapılan en büyük hata, örneğin bir adam bir X hissesine giriyor, kredi çekmiş yüklü miktarda. Krediyi çekiyor arkadaşlar, basıyor ve en büyük yanlış da tavan yaptığı zamanda basıyor. Yani ne diyoruz biz ona? Boğa sezonunda basıyor. Bir bakıyor ki arkadaşlar hisseyi en büyük, en yüksek fiyattan almış. Belki düşecek, düşecek, düşecek ama o düşmeye beklemiyor. Nasıl olsa kaybettim, ben bundan çıkayım, yükselecek bir hisseye gireyim diyor. Yükselecek bir hisseye girdiğini zannediyor. Fakat ne oluyor arkadaşlar? Aslında o da o hissenin de fiyatı yüksekten oluyor ve bu şekilde yüksek meblağda paralar kaybedilebiliyor. Ben kendi yaptığımı anlatayım arkadaşlar. Bu anlattığım kesinlikle size yatırım tavsiyesi değil. Ben her zaman yani en azından benim gibi insanları baz alıyorum. Ben her zaman yüksek meblağda kredi çekip de borsaya girme taraftarı değilim. Belki yüksek meblağda paralar kazanacağım ama o kadarına gerçekten gözüm yok arkadaşlar. Ben temettü hisselerimi alıyorum. Aydan aya yaptığım halka arz karlarından da oraya biraz ekliyorum. Daha önceki videodan da bahsettiğim gibi bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Sözü de fazla uzatmadan hepinize bol şans. Beni dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve videomu burada sonlandırıyorum. Hepinize bol kazançlar, hepinize bol şanslar arkadaşlar.